Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Kurtuluş İstanbul'dan sesleniyoruz. Akyıldız Fırın'a konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Yaşar Akyıldız ile birlikteyiz. Bakalım çok uzun yıllara dayanan bu muhteşem mekan hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar Yaşar Bey.
Merhaba efendim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyum. Çünkü çok uzun yıllardır bizlerlesiniz. Ama hep en iyi, hep en iyi bizlerle buluşturdunuz. İnşallah nice 22 yıllar boyu da bu çalışma, bu kalite, bu anlayışla bizlerle olur diyoruz. Yıl 1992 değil mi? Doğuş tarihi Akyıldız Fırın'ın, bu hikayeyi yaratıcısından dinlemek istiyorum ben.
Evet efendim. Evet.
Akyıldız Fırın bizlerle nasıl buluştu diyorum.
Efendim, öncelikle yapmış olduğunuz temenniler için teşekkür ediyorum size. 1992'de 6. ayda açtık burayı. 91'in sonunda başladık buranın yapımına. Bu iki abimle beraber.
Omuz omuza
Evet, iki abim, bir de amcaoğlu vardı. 3, bir de ben 4 ortak olarak başladık. Açtık. Daha sonraki ilerideki senelerde 2010 senesinde abilerimle ayrıldık. Ben işte oğlumla beraber devam ediyoruz şu anda.
ikinci nesil geldi diyorsunuz yani.
Yani işte kısmet bakalım.
<laughs> O zaman biz de ne diyelim?
Yani
İnşallah 3. 4. 5.
İnşallah.
nesiller boyu da daim olsun bu güzel mekan. Bu güzel mekanı farklı kılan o kadar çok özellikler var ki, yani değişmeyen özellik kalitenin ve güler yüzün sürekli bizlerle oluşu. Ama değişen keyifli özellik ise her yeni yıla yeni yeni yelpazelerle, yeni yeni tatlarla bizlerle buluşuyor olmanız. Yani hayal ettiğimiz şeyler bir bakıyoruz ertesi gün bu pastanemizde, bu fırınımızda bizlerle buluşuyor. Çünkü burası bir üretimhane. Burada sevgili kardeşlerimize de teşekkür etmek istiyorum. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum. Kaç kişilik bir kadro?
Kaç kişilik bir kadro? 14-15 kişilik bir kadro.
Kişiyle böyle sabahın çok erken saatlerinde başlayan koşturmaca gecenin ilerleyen saatlerine kadar bizlerle buluşuyor.
Evet. Evet.
Kaçla kaç arası?
Şimdi ekmek bölümümüz saat 2 civarlarında, gece 02 civarlarında üretime başlar.
Uyumak yok.
Tabii üretime başlar. Çift vardiya olarak çalışıyoruz ekmek bölümünde.
Hı hı.
Pasta bölümü de yine sabah 5'te 5-5.30 arası başlar. Yani bu şekilde ürünlerimizi, evet,
Ve mekanımızda o saatten itibaren sevgili konuklarını ağırlamaya başlar.
tezgahımıza, evet.
Ta ki gece kaça kadar?
Şimdi sabah tezgahımız sabah 6'da açılır. Akşam 11'e kadar hizmet veririz. Gece 11'e kadar hizmet veririz.
Allah kuvvet versin, sıhhat versin diyorum.
Evet.
Yaşar Bey, burada değişen yelpaze dedik. Her geçen sene bu yelpazeye bir yenileri katılıyor dedik. Yine yaratıcısının ağzından duymak istiyorum. Buradan hangi hizmetler var bizlere sunduğunuz, nelerden yararlanabiliyoruz?
Şimdi başta ekmek ve ekmek çeşitleri.
Değişmeyen, değil mi?
Burada tam buğday, çavdar, yedi tallı, kepek.
Yani sınırsız desek aslında saymakla bitmeyecek çünkü.
Aynen öyle. Altın ekmek, organik ekmek, Osmanlı ekmeği, bir sürü ekmek çeşitimiz var.
Değil mi?
Artı pasta mamullerinde devam ediyoruz. İşte yaş pasta, kuru pasta falan.
Değil mi? Yaş pasta, kuru pasta, galetalar, poğaçalar, simitler, yani bir pideler, yani o kadar fazla ki.
Aynen öyle. Evet.
Ama siz bununla da kalmıyorsunuz. Tüm özel günlerimizde yine bizlerlesiniz.
Evet.
Gerek doğum günleri, gerek özel günler ve gerekse düğün ve nişan pastaları. Biraz da bu konuyu anlatır mısınız bize?
Şimdi düğün, nişan, söz, bu tip faaliyetler, hizmetlerimiz var.
Hı hı.
Müşterinin isteğine göre düğün pastasıysa 5 katlıya kadar, 6 katlıya kadar yapabiliyoruz.
Hemen orada bir parantez açmak istiyorum Yaşar Bey. Çünkü kaliteli bir ürün almak için, zamanında bir ürün almak için, en iyi almak için kaç gün evvelden size haberdar etmemiz gerekiyor büyük siparişlerde?
Büyük siparişlerde bize 2 gün 3 gün önce haberimiz olsa yeterli oluyor. Atıyorum bir 5 katlı 6 katlı düğün pastası için bize yani 2 gün önce haber verildiği zaman o yeterli oluyor.
Yeterli. Pastası. Yeter, kadromuz zaten 24 saat çalışıyor diyoruz.
Tabii tabii. O yeterli oluyor.
Çift vardiyalı olarak Allah tekrardan kuvvet versin diyoruz. Bu muhteşem ürün yelpazesi kalitesiyle birlikte uzun yıllar bizlerle olur diyerek soruyoruz. Hedefler arasında neler var?
Allah, hedefler arasında neler var? <laughs> Çok zor bir soru.
<laughs>
Tabii gönül istiyor, daha çoğaltalım şubelerimiz olsun ama işte kısmet bakalım.
Değil mi?
Yani kısmet, gönül istiyor.
Aslında zannediyorum buradaki en önemli şey bu kalitenin bizlerle değişmeden buluşması.
İstiyor. Yani.
Bizim fırın deyince özellikle Kurtuluş ve civarında değişmeyen adreslerden birisi. Artık bir marka Akyıldız Fırın. İnşallah bu marka ikinci nesil gelmiş. Tekrar ediyorum. Üçüncü, dördüncü nesiller boyu da bizlerle olur efendim. Saygılar olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kurtuluş İstanbul'dan, Akyıldız Fırın'dan, değişmeyen adresten sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.